Çevredeki insanları korumaya çalışırken canını vermesi uygun bir örnek olabilir. Zaten Sayın Başbakan'ın konuyla ilgili gündem ettiği, AKP'nin gündem ettiği örnekler de işte canlı bombanın üzerine kapaklanan bir annemiz Güneydoğu'da, ne bileyim Güven Park'ta canını veren insanlar. Ama bu kapıdan sonradan kimlerin girebileceğini biz Rahşan Affı esnasında gördük. Bu kaba bir tabir olabilir Rahşan Affı ama ben saygı duymuyorum o affa ve içinde yer alan insanlara.
Doğru.
O yüzden böyle kaba bir şekilde tabir etmeyi de kendime bir hak olarak görüyorum.
Aynen ben de.
O zaman da ne olmuştu?
Aynen doğru söylüyor.
Son derece mağdur insanlar gündem edilmişti. Ama o kapı aralandıktan sonra hangi azgın katillerin, tecavüzcülerin çıkıp cinayetlerine, o şeni işlerine devam ettiklerini gördük.
Rahşan'ı memnun etme affı.
Bu şehit kavramının da açtığı kapı benzer bir noktaya gelecektir. O yüzden tehlikeli. Bahçeli'nin itirazına ben hak vermiyorum ama katılıyorum.
Anladım. Şimdi benim de buradaki meseleye bakışım şu. Şehitlik ve gazilik ünvanları hem bizim kültürümüzde hem dini inançta son derece önemli. Bu ülkenin nüfusunun çok büyük bölümü madem ki Müslüman, İslam dinine inanıyor. O zaman o kavramlara itibar edilecek ve daha da önemlisi saygı duyulacak.
Hiçbiri de neye inandığını bilmiyor ama.
Demin din konusundaki saptaman son derece yerinde olduğunu düşünüyorum. Çünkü burada sorgulayamazsın bu niye böyle diye. O zaman din olmaktan çıkar, ideolojiye sokulur. İdeoloji dini bir takım radikal gruplar evet ideoloji olarak kullanıyor. Ama onların ideoloji olarak kullanıyor olmaları demek doğru bir şey yapıyorlar demek anlamında gelmez. Tam tersi dini din olmaktan çıkarıyor. Onların yaptıkları işte kavramları kullanırsanız şirk oluyor. Onların yaptıkları yine İslam dinini kullanırsanız günahların en ağırı oluyor. O onların özelinde olan bir mesele. Bir mesele. Ben her zaman şunu ifade ederim. Derim ki din ideolojiyle karşılanamaz. Böyle bir şey yapamazsınız. Mesela bizim siyasal ve ekonomik ideolojiler dersimiz var ve ben yıllardır o dersi anlatan bir hocayım. Orada da hep aynı şeyi söylerim. Derim ki bakın din dinle karşılanır. Eğer İslamiyet'i karşılayacaksanız Hristiyanlıkla, İslamiyet'i karşılayacaksanız Musevilikle bununla koyacaksınız. Ya da Konfüçyüzmle, Taoizm, Şintoizm bu din dini karşılar. Onları din diye kabul ediyorsanız. Tam Uzak Doğu inancında din diye kabul ediyorlar. O zaman bir yere oturtursunuz ama örneğin Marksizmle İslamiyet'i karşılaştığın zaman Marksizmin darmadağın olması kaçınılmaz.
Yani bu işte mükemmel tespite Türkiye 12 Eylül'den önce çok muhtaçtı.
Çünkü ideolojiyle dini karşı... Tabii.
Yani birileri kalkıp komünistler geliyor, dinimiz elden gidiyor diye.
Bakınız tabii gayet yapamazsın. Böyle bir şey yapamazsınız.
Yani kapitalizmin kucağına bütün bir Türkiye'yi atmak.
Yani attılar.
Evet.
Koca bir ülkeyi. Koca bir ülkeyi attılar. Şimdi böyle bir şey olamaz. Ayrıca bir parantez açayım orada. Mesela bu komünizm konusu, komünizm hani çok rezil bir şekilde dezinformasyonla mahvettiler ya.
Evet.
Komünizm dediğin kavram ne? Antik çağdan beri var. Belki 5000 yıldır var. Sosyalizm 1820'ler, 1830'larda çıktı.
Onun için öyle çok her şey birbirine...
İştirakiyun diye Arapça adı da eski tarihi kökeniyle birlikte.
Evet. Osmanlı İştirakî'nin partisi var be birader yani.
Orada da biraz tabii dezenformasyon orada da var.
Hem de ne ağır dezinformasyon.
Ama bu konuda çok önemli bir tespit var. Yani komünizm dinsizliktir tezini savunanlar gitsinler bir Orta Asya, Azerbaycan'a bir baksınlar. Oradaki insanın mı kalitesi, kumaşı daha bir korunmuş, daha bir İslam açısından güzel bir noktada kalabilmiş?
Kesinlikle orası.
Buradakiler mi?
Burası ne hale geldi baksana. Şimdi
Ki biz bir direnç bile gösterdik hatta.
düşün, şimdi durum böyle olunca o zaman bu kavramları kullanırken çok dikkatli olmak gerekiyor. Üstelik de MHP gibi, hani ben aynı zamanda muhafazakarım da diyen, yani milliyetçiyim ama muhafazakarım da, Türk halkının işte inançlarına saygı gösteriyorum diyen bir parti söz konusuysa ve bunun lideri söz konusuysa bir kere bu parti iki şeyi yapamaz. Birincisi dini siyasete alet edemez. İktidar partisi etse bile ben işte tabanımı aman kaybetmeyeyim, tabanımdan korkuyorum, korkusu, kuşkusu, endişesi taşısa bile bir kere bunu yapamaz. Bu tam tersini yapacak. Şimdi ikincisi, bu kavramı kullanırken seninle aynı düşüncedeyim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vatandaşları arasında vatandaşlık statüsünde bir fark yaratamazsınız. Müslüm, gayrimüslim, bırak onu, ateist. Ateistle Müslüman arasında bunu yapamazsınız. Medeni hukuk açısından, değil mi?
Bir tek fark var.
Kamu hukuku açısından.
Azınlık statüsündeki insanlar Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığına kendi istekleri ve tercihleriyle bir yerde bir sınırlama getirdikleri için kanunla düzenlenmese bile, mesela bu Batı Trakya Türkleri ile İstanbul Rumları arasındaki o karşılıklılık, hakların karşılıklı yararlandırılması. Diyorlar ya, biz de bu ülkenin vatandaşıyız. Niye böyle bakılıyor bize? Niye orada bir karşılaştırma yapılıyor? Ama bu karşılaştırma işin doğasında var. Siz Lozan'dan gelen her türlü azınlık tanımlamasını sırtınızdan atıp biz sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarıyız dediğiniz anda bu size yapılamaz tabii ki. Ama siz bir yandan Lozan'daki hakları kullanıp azınlık statüsünü tanımlamasını ve uluslararası güvenceleri cebinize koyup öbür taraftan da ya biz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız, niye bize farklı bakılıyor diyemezsiniz. Bunu bir parantez olarak koymak isterim.
Ama bak orada da ne var biliyor musun? Örnek, şimdi gayrimüslim unsurlar askere alınıyor mu? Alınıyor. Vergi veriyorlar mı? Veriyor. Medeni kanunu kabul etti mi? Tabi mi? Bak şimdi tabi.
Bunun karşılığında da önlerinde kanuni herhangi bir sınırlama yok. Ama o Lozan karşılıklı bir karşılıklılık durumu bir fait accompli oldu bitti bir hukuki pozisyon olarak duruyor.
Ama unutma Batı Trakya Türkleri için de, şimdi sen kendin de belirttin.
Yani bahsedilmese de.
Şimdi Batı Trakya Türkleri için de onu tutuyorlar ama.
İşte.
Burada İstanbul Rumlarla Batı Trakya Türklerini ayrı tutmuş.
Tabii tabii. Bir karşılıklılık var burada.
Orada karşılıklılık var.
Tabii tabii.
Şimdi burada benim üzerinde durduğum konu, şimdi Hrant Dink'i kenarda tutalım.
Ersevag olayı var. Çocuğu askerde başka bir asker vurdu. İddia bu.
Evet.
Mahkemeden bilemiyorum şimdi dava açılacak, ne olacak, ne bitecek onları bilmiyorum. Şimdi düşünelim, bu çocuk silah altında. Silah altında hayatını kaybettiği için bu çocuk şehit mi değil mi? Sevag'ı unutalım, Sinan olsun, Müslüman bir çocuk olsun. Ne diyeceklerdi bu çocuğa? Şehit diyecekler miydi?
Görev zayiatı deniyor diye biliyorum ben.
Şimdi görevde şehit.
Cehlimi, cahilliğimi mazur görürsün.
<laughs> Şimdi tabii burada ne diyeceklerdi? Burada görev şehidi tanımı içine girecekti. Kanun öyle söylüyor.
Evet.
Görev şehidi. Ama öbür taraftan da tabii ki zayiat. Eğitim zayiatı, görev zayiatı diye de öyle saçma sapan bir kalem var orada. Peki şimdi Müslüman Sinan için, şimdi adı Sinan olan çocuklardan birisinin başına böyle bir şey gelir. Yani tamam, inşallah ama Tanrı uzak tutsun.
Evet.
Şimdi, peki bunun için biz bunu söylüyorsak, bunu Sevak için niye söyleyemeyeceğiz?
Yani resmi tanımdan, statüden bahsediyorsak bunu asla hiç kimse zaten savunamaz.
İşte kalkıp evet değil mi? Yapamaz.
Bir ayrım.
Şimdi işte oradaki ince ayrım böyle bir şeydi. Ve keşke kalkıp örneğin Çanakkale Savaşı'ndan örnek verselerdi, deselerdi ki ve şunu deselerdi, bakın bizim inancımızda hem Türklerin töresi geleneğinde hem alınmış olan İslami inançta bakın bu ayrım yoktur. Hele Türkler İslamiyet'i kabulünden sonra kendi getirdikleri yorumla zaten Arap İslam'ından farklı bir şey yarattılar. Örnek işte Gelibolu Kara Muharebelerinde orada hayatını kaybetmiş olan tıp doktoru yüzbaşı var ve onun vasiyetidir, demiştir ki o, ben burada eğer ölürsem ne olur kendinizden beni ayırmayın, sizin yanınıza beni gömün. İşte o nedenle de onu orada şehit olan İslami inançlı Osmanlı askerlerinin yanına gömdüler. Ama ne yaptık biz?
Elbette ki, elbette ki.
Ne yaptık biz? Geçen sene çıkardık mezarını. Mezarını oradan çıkardık. Böyle bir şey yaptık biz. Bir bahaneleri neydi?
Biz bunu
Bahaneleri şuydu. Efendim Gelibolu'da değil, bu Sarıkamış'ta öldü diye. Ya yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Üstelik de bakınız, bu Cumhuriyet'in kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Bu söylediğime herkes kulak kabartsın. Bu kavganın niye boş olduğunu görsünler. Gazi Mustafa Kemal Atatürk, yıl 1934, Yeni Zelandalı, Avustralyalı, İngiliz o çocuklar için ne dedi bütün dünya annelerine ne dedi? Anneler, gözyaşlarınızı dindirin, siliniz artık. Çünkü dedi, sizin çocuklarınız bu topraklarda hayatını kaybetti. Artık bizim evlatlarımız oldular ve bizim evlatlarımız da koyun koyun burada yatmaktalar.
Ya bütün dünyaya bunu açıklayan Gazi Mustafa Kemal Atatürk değil mi? Gelibolu'da savaşan o kumandan değil mi?
Atatürk düşmanları iktidarda kardeş.
Orada Yeni Zelandalı, Avustralyalı çocukların öldürülmesi konusunda emir veren komutan bu değil mi? Komutanlardan birisi, düzeltiyorum. Komutanlardan birisi bu değil mi? Evet. Bakın ama bizim kültürümüz, inancımız, anlayışımızda bu yok mu? Bu var. Koca Osmanlı tarihine baktığın zaman, koca Osmanlı tarihinde ne var? Entegrasyon var. Koca Osmanlı tarihinde asimilasyon hiç yok, olmadı ki. Olsaydı belki tarih başka bir şey yazacaktı.
Yani keşke olsaydı bile
Keşke olsaydı,
Değil mi?
dedirtiyor insana zaman zaman.
keşke.
Aynen öyle. Tarih başka bir şey yazdıracaktık.
Dünya Türkçe konuşurdu.
O zaman o tartışmaları falan da hiç kimse yapamayacaktı. Çünkü başka bir şey olmuş olacaktı. Herkesin dinini, dilini, her şeyini değiştirmiş olacaklardı.
Evet.
Peki koca
En büyük hatası o zaten.
Osmanlı'nın din alimleri, hadi Şeyhülislamları diyelim ki kenarda tutayım, siyasi oldular diyeyim, kenar tut.
Beyinsiz Osmanlı.
Bu kadar din alimi gelmiş buradan. O dönemin din alimleri bugünkü din alimlerinden daha mı niteliksizdi ki kardeşim o fetvaları verdi bilmem ne. Ya benim kendim bakmışım bir takım fetvalara, görmüşüm ve hatta şunu söylemişim. Ya ne kadar modern demişim. Günümüzde yazılsa ya bu günümüz, evet günümüzün koşullarında aynı cümleler yazılır demişim.
Şii geleneklere hakim şimdi, Şii inancı.
Şimdi bu insanlar bunu böyle kabul etmiş. Siz bugün getiriyorsunuz, yaptığınız tartışmaya bakın. Şimdi bu yaptığım tartışmanın anlamı ne? Çok çıplak. Siyaseten bir tartışma yapıyor.
Ben sözün başından bir noktayla başlayayım. Yani Türkler İslam'a öyle bir yorum getirdi ki değil, Türkler İslam'ın özünü, esasını öyle bir muhafaza etti. Araplardaki o Emevi Abbasi bozulmasından öylesine bir korudu ki Emevi dediğiniz şey aslında Şam üzerinden Bizans etkisidir.
Onu kastettiğim o. Kastettiğim o. Evet, kastettiğim.
Emevi İslamı Bizans İslamı.
Ama bakıyorsun günümüze bakıyorsun, günümüzdeki Türkiye'deki İslam'ı ne hale getirdiler?
Yine tabii
Emevi Abbasi İslam'ı.
Tabii onun üzerine, tabii ki onun üzerine çok oynayanlar oldu.
İktidarda Emevi atıkları var.
Ama bugün bile yani Arabistan'la karşılaştırın ya. Arabistan'da şu anda 1,5 milyon köle var. Nasıl köle? Çeşitli İslam ülkelerinden Müslümanlar getirtiliyor.
Evet.
Ev hizmetçisi diye.
Bizde 70 milyon köle var, o da bir şey yok.
İslam dini bunu yasaklamadı mı?
Bakmasın seyircilerimiz. Tabii tecavüz mü ararsınız?
Evet, her şey var.
Yüzlerce hatta binlerce ceset gidiyor bu insanlardan evlere. Sonra bu insanlara doğru dürüst yemek dışında bir şey verilmiyor. Hakları gasp ediliyor. Ve Suudi Arabistan vatandaşının hakkını aramaya kalkışan Bangladeş'idir, ne bileyim Sri Lanka'dır, bütün bu ülkelere yaptırım uyguluyor. Yani vatandaşın hakkını sen arayamazsın, onu gönderdikten sonra gözden çıkartacaksın diye. Böyle bir anlayış İslam'ı temsil edebilir mi? İslam olabilir mi? Biz bu kirlilikten kurtulduk Türkiye olarak. Bizim Türk milleti olarak yaşadığımız ve yaşattığımız İslam bu nedenle İslam'ın özü esasıdır.
Hacca gitmek de haramdır o yüzden, haram.
Bunu herkesin aklında iyi tutması lazım.
Şimdi
Bir gayrimüslim gelip işte bizim topraklarımızda bir mücadele vermiş. Mücadele esnasında bize kahramanca, hani biz ölüme atıldık siperde ama onlar da ölüme atıldılar o siperde.
Tabii canım, son derece kahramanlar.
Aferin dedirtmiş. Olur, tamam sen de yiğitsin, sen de canını ortaya atmayı biliyorsun dedirtmişse onların cesetleri, cenazeleri bize emanettir.
Çok kahramanlar.
Aynen Atatürk'ün dediği gibi. Bunda dini hiçbir mahsur yoktur. Bir gayrimüslimin Müslüman mezarlığına gömülmesinde hiçbir mahsur yoktur. Ne manada? Peygamberimiz Abdullah bin Übey bin Selül'ü ki münafıklıkta en başı çeken, gayrimüslim olduğuna dair, Müslüman olarak ölmediğine dair her türlü delil bulunan bir insanı bizzat kendisi mezara koyarak taltif etti ve Müslüman mezarlığına koydu. Ne manada? Yani bu insan vasiyetinde beni sizinle beraber sizden ayırmadan koyun demişse o bir tercih yapmıştır. Bu tercih saygı duyulacak ve dinen yasak olmadığı için ortada net bir yasak yoksa, dinimizde yasak olmayan şey serbesttir. Bunu pek çok insan bilmez. Yasak olmadığı için yapılabilecek, uygulanmasında beis olmayan bir şeydir. Bunu kalkıp sonradan mesele etmek. Hani keşke o mezardan o insanın kemikleri çıkartıldığında haberimiz olsa da buradan bir kampanya yapsaydık. Böyle bir yanlış olabilir mi diye engel olmak için bir şeyler yapabilseydik diye. Ben ona hayıflandım bunu duyduğumda. Ve yani bunu siyasetçilerin müdahale etmesi, yani müdahale edilecekse siyasetçi kim oluyor da bir yani bu konuya el atabiliyor?
Aynen öyle.
Siz hangi dini otoritesiniz?
Üstelik de düşünsene nasıl bir şeyde el atıyor? Gerçek 57. alayın gerçek şehitliğinin üzerine otopark yapıp tuvaletler inşa ediyorsun.
Evet. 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 Evet.
Sahte yapılmış olan 57.
İşte.
alay şehitliğine insanları duaya yönlendiriyorsun. Gerçek kemikler orada, sen tuvalet yapıyorsun, dışkın oraya sızıp gidiyor.
Şerefsizler.
Gerçek kemik, gerçek şehit, o gencecik 20'li yaşın o güzelim çocukları orada yatıyor.
Evet. Evet.
Tamam, sen bir de bunların yapıldığı bir dönemde böyle bir şey yapıyorsun. Sonra bunun ardından bu türlü tuhaf bir tartışma çıkıyor. Onun için bu tartışma konusunu sevgili izleyiciler de kendi inançları doğrultusunda geri dönsün, baksınlar, kendileriyle bir hesaplaşsınlar. Bu şehitlik, gazilik kavramlarına kendilerine nasıl bakıyorlar ya da nasıl bakılmaması gerektiğini bir de onlar düşünsünler.
Önce akıl, önce akıl.
Bizim bu konudaki bakışımız, bizim bu konudaki sözlerimiz, söyleyeceklerimiz bunlar.
Yalnız biz böyle yanlışları düzeltmeye kalkıştıkça programı yapamayacağız herhalde. Hani Nasrettin Hoca'yı kılıç yasakken böyle bir kılıçla yakalamışlar zabıta.
Canımıza okunuyor her hafta.
Nedir bu demiş. Ben şeylerde, kitaplarda gördüğüm hataları düzeltiyorum demiş. Ya bu ne demek? O senin dediğin küçücük tırnak çakısı gibi bu bıçakla yapılır demişler. O da demiş ki öyle hatalar oluyor ki bu kılıç bile <laughs> az geliyor demiş.
Az geliyor. Aynen.
Şimdi hakikaten gündemde öyle hatalar var ki bir program, günlük bir program bunun üzerinden yürür bence.
Çok doğru ama.
Yani yanlışları düzeltelim. Panzehir diye adı da uygun.
Dünya kadar. Ya dünya kadar. Dünya kadar okullardaki ders kitapları da öyle. Benim öğrencilerim işte izleyenler şimdi varsa aynen diyordur ve gülümsüyorlardır.
Evet.
Erol Hoca Derslerde bizim canımızı okuyor. Bu ders kitaplarındaki yanlışları sürekli söyleye söyleye bunun kavgasını vere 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 hep söylüyorum. O yanlış, o yanlış, o yanlış, o yanlış. Onlar da bakıyor şimdi. O yanlış, bu yanlış, o yanlış. Biz kaç yıl neyi okuduk, ne yaptık, ne?
Dönüşüm yapılıyor, dönüşüm.
Bunun gibi kavramlar tepeden tırnağa yanlış. Niye yanlış meselesini ben de çok kafa yorardım hep. Ama işte bunları dinledikçe anlıyorum ki bu yanlışlar amaçlı olarak, bilerek, isteyerek falan filan yapılmış.
Hoca adamlar dönüşüm yapıyoruz diyor.
Onlar kavramları o hale getiremezsin, toplum birbirine düşüremezsin.
Duymuyor musun hocam?
Şekil birde görüldüğü meseledeki gibi. Şimdi gelelim demin açılışta yaptığımız o konuşmaya, programdan önce senin uyarına. Bu üretilmiş olan sahte CD'ler meselesi. Mahkemede.
11. ve 17. CD'lerdi değil mi?
Tabii daha önce 51 numaralı DVD vardı ortaya çıktı.
Ben çok kısa girizgah, giriş yapayım. Şimdi mahkemeye iki yerden ispatlı olarak Amerika'dan bir raporla, sonra Türkiye'den Yıldız Teknik Üniversitesi'nden alınan bir raporla bunların sahte olduğu sunuldu. Sonradan özellikle üretildiği 2003 yılına ait denilen mahkemeye bu şekilde takdim edilen CD'lerin 2007 yılından bir gün önce bile üretilmiş olamayacağı ispatlandı. Ve bunun arkasından hangi noktaya gelindi? Bunlar kesin delil olarak kullanılamaz. Hayır, itiraz ediyorum ben. Bilakis bunlar kesin bir delildir. Neyin delilidir? Bu mahkeme sürecinde, bu iddianamelerde sahtekarlıklar yapıldığının, maalesef polis gücünün, devletin bu sahtekarlığın içine bizzat karıştığının kesin delilidir. Bunlar kesin delil olarak kullanılamaz deyince, yani hırsız tam eli şeydeyken yakalandı, ondan sonra bıraktı ve arkasını döndü çıktı. Öyle şey olur mu? Çok nadir yakalarsınız bu şekilde enstantaneleri. Yani bir yıldırım çakmış gibi bir anda karanlığın içerisinden bir şeyler parlayıverdi. O iki CD bence o davanın en kesin delilidir. Bütün süreç onun üzerine oturtulmalıdır. Bu nasıl yapılabildi? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kolluk kuvvetleri ve mahkemesi, işte efendim savcılık, iddia makamı bunun neresinde yer aldı? Bunun üzerinden apayrı bir süreç ve aynı ciddiyetle, yani şüphe üzerine derdest edilip insanların hapise tıkıldığı bir süreç yürümelidir. Değilse adalet mefhumu Türkiye'de ciddi anlamda sarsılacak.
Bir de ben orada bu söylediğine
Telefon kopyalama, başka pek çok örneğini de yaşadık bunun. Yani şimdi teker teker saysak belki hafızamız da müsaade etmeyecek ama mesela bir subayın telefonundaki o kopyalama, evet, evet,
o Teğmen'in neydi? Mehmet Ali Çelebi çocuğun adı. O zaten çocuğun serbest bırakılmasının, daha doğrusu tutukluluğunun ortadan kaldırılmasının gerekçesi oldu o.
gerekçesi, evet, evet.
Bakıldı ki artık o kadar çok aleni, o kadar çok açık seçik olduk da bütün bunlara ekleyecek bir şeyim yok ve söyleyecek hiçbir sözüm yok. Çünkü hepsi doğru, hepsine katılıyorum. Beni çok üzen başka bir şey oldu. İlker Başbuğ'un, Orgeneral İlker Başbuğ'un bir cümlesi.
Eski Genelkurmay Başkanları nerede cümlesi. Bu ülkede subaylık yapmış, binbaşı rütbesinden emekli olmuş birisi olarak içimi nasıl yaktı, içimi nasıl acıttı anlatamam.
Onlar kasaptaki ete soğan doğramıyor.
O da ne biliyor musun? O da şu. Ben bir şey öğrenmiştim teğmen çıktığımda. Silah arkadaşlığı diye bir kavram öğretmişlerdi. Ve bunun çok kutsal olduğunu, ve bunun orduda olduğunu ve bir tek de orduda olduğunu, silahlı kuvvetlerde olduğunu söylemişlerdi. İlker Başbuğ'un konuşması bana şunu öğretti. İsteyen istediği kadar alınsın, canı cehenneme. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde silah arkadaşlığı bir büyük palavraymış. Silah arkadaşlığı diye bir şey yokmuş.
Gazino arkadaşlığı, çardak arkadaşlığı.
Biz aldatılmışız. Biz aldatılmışız. Teğmen çıktığım gün bana öğretilen bunlar bir büyük yalanmış. Bunların hepsi birer masaldan ibaretmiş. O subay temel eğitim kurslarında, Karamürseller'de, Tuzlalar'da gelip askeri hukukçuların anlattıklarının hepsi birer yalandan ibaretmiş. Ve bütün meslek hayatım boyunca ben hep onun kutsiyeti, ulviyeti, büyüklüğü üzerine hep yaşadım. Hep silah arkadaşlığı, silah arkadaşlığı, üniformanın kutsallığı diye bir şey. Hep nakşedildi beyinlerimize. Şimdi hep konuşuyoruz emekli arkadaşlarımla, kendi devremde falan. Herkes hayal kırıklığı, büyük bir hayal kırıklığı içinde. Çünkü hemen hemen herkes benim gibi binbaşılıktan ya da biraz daha beklediler emekliliklerini yarbaylıktan ayrıldı. Büyük bölüm, bizim bölüm hep öyle. Binbaşı yarbay. En genç. En rütbelisi yarbay olarak ayrıldı.
Amerika'nın kazandığının göstergesidir işte.
Galiba şimdi bir arkadaşımız, iki arkadaşımız albayla bekledi. Öyle ayrıldılar. Herkes erkenden ayrıldı.
Emevi zihniyetiyle Amerika'nın birleşiminin zaferidir.
Sebepleri var erkenden. Kırıldı, kırıldı. Ama İlker Başbuğ Orgeneral'in bu konuşması, bu cümlesi evet anlattı bütün her şeyi. Bütün her şeyi anlattı. Şöyle bir gözümün önünden geçti hayatta bulunan Genelkurmay Başkanlarının tamamı. Şöyle bir düşündüm, haklısınız. Haklısınız. Bunların hiçbirisi sizin ziyaretinize gelmez ve o mahkemede bulunmaz. Neden? İşte nedenleri alt alta alt alta yazılı. Ha, İlker Başbuğ'un konuşmasının bugün takvimin çok mu gerisinde? Evet. Çok mu? Evet.
Hayır, İlker Başbuğ kendisi bugün magazin malzemesi bulduğu o mahkeme sürecini kendi görev
Yumruğu zamanında koyacaktı.
Hı.
döneminde niçin aynı şekilde değerlendirmedi diye bir soru da var.
Evet.
Ya.
Yani
Küçük rütbeli kendi
Ya.
Başkalarının başına geldiğinde ve ben benzer bir işte diğer konuda ben
teğmenleri, tabii teğmenleri oradayken falan. Mahkemeler sürdüğü için çok konuşmak istemiyorum bu konuda davaya. Hani var ya anayasa ve yasalar diyor ya işte yürüyen davaya müdahale olmak, baskı altına almak gibi çok ince bir
evet, tabii.
O ifadeleri kullanmazsan ama.
cümle var orada. Onun için çok sürdürmek istemiyorum ama ben mahkeme meselesini, zaten burada konuştuğumuz İlhan Gültekin'le konuştuğumuz dava falan değil. Oradaki kamuya mal edilmiş konuşmalar, cümleler. İlker Başbuğ'unki zaten herkesin önünde mal edildi ve Genelkurmay Başkanlarıyla ilgili.
Korkma hocam korkma, bir daha almazlar seni içeri.
Ama gerçekten söylüyorum. Benim içimi yaktı, içimi acıttı ve her şeyi yıktı. Yıkılmıştı ama hala hani son çiviyi tutuyordu enkazı. Ama İlker Başbuğ'un konuşması var ya, o çiviyi de çıkardı. Bütün saygım, inancım, geçmişin 16 yılı falan. Her şey buz, tuz buz her şey.
Bu manada bir istisna olarak görüyorum ben Erol Mütercimleri. Çünkü çok geç bir yıkım olmuş. O yıkımı ben mesela şahsım adına çok daha erken yaşadım. Birçok insan 28 Şubat'ta yaşamıştır ama mesela çuval olayında bunlar vakayı adiyedendir, normal şeylerdir, olur böyle deyip geçilmesi bana şunu gösterdi. Yani siz bir ömür boyunca bu devletin her türlü nimetinden yararlanıyorsunuz. İş anlamında çok ciddi bir iş yükü olmadan hayatınızı ayrıcalıklarla geçiriyorsunuz. Niçin? Günü geldiğinde bu vatan millet adına bu insanlar canını verecek diye. Tam oraya sıra geldiğinde, tam o riske atılıp tetiğe asılmak noktasına geldiğinizde de aman canım benim deli miyim ben, niye canımı vereceğim? Barış varken, sarışıp sarmaşmak varken, kafamıza çuvalı geçirip paşa paşa gitmek varken niçin canımızı sıkalım, başımızı belaya sokalım dediğinde ve bu Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından normal görüldüğünde ben aynı travmayı, aynı yıkımı yaşamıştım.
Helal olsun. Helal olsun.
Ben o çuval geçirme olayı üzerine koca bir makale yazdım.
Evet.
Koca bir makale yazdım.
Maalesef.
Tabii koca. Ve hatta orada şeydir, oradaki o Subay Aydın adlı var ya subay oradaki. Ne dedi?
Fethullah cemaati ordunun içine girdi, bozuldu.
İşte Amerikalı gelmiş bastırmış. Bir bu devam hiç konuşmayacağım.
Şimdi bir gündem...
Basma, yarama var. Çünkü bu konuda var ya, yani bu çuval geçirme meselesinde burama kadar falan filan değilim yani. Ta şuralarıma kadarım. Ta şuralarıma kadarım. Çünkü o genç subayın apık sapık bir lafı var. Efendim Amerikalı'ya karşı bunu gırtlağına bastığında efendim bu şunu düşünmüş. Diplomasi. Biz şimdi karşılık verirsek Amerika'ya. Sen askersin, sen diplomat mısın? Yazdığın makale de öyleydi. Sen askersin, diplomat mısın? Senin görevin orada çekip vurmaktı. Sen ne diplomasi? Bırak diplomasiyi Ankara düşünecek. Bırak diplomasiyi Ankara düşünecek. Bu başka bir şey anımsatayım. Şimdi diyor ya hani Genelkurmay Başkanları nerede, eski Genelkurmay Başkanları? Onlardan birisinin adı Doğan Güreş. Hala hayatta.
Aynı Doğan Güreş, koskoca Orgeneral Eşref Bitlis uçağa düşürülüp adam öldürüldüğünde ne dedi? Ne dedi? O dedi ki kaza. Çıktı televizyonlarda ne konuştu? Yıllar yıllar sonra işte artık öteki dünyaya göçecek. Hatırlıyorsun çıkıp yaptığı açıklamayı. Aa, kaza değilmiş. Bu bir suikastmış.
İşte öyle adamlar yönetiyor ülkeyi.
Artık belli yani. Artık diyor ki veda edeceğim bu dünyaya, bari böyle bir dürüstlük yapayım. O nedenle bütün ben şunu görüyorum artık bu davalarda falan. Bütün kutsal değerlerin hepsi darmadağınık edildi.
Biz enerjiye doğru geçeceğiz ama aslında <laughs> yumuşak geçiş de teşkil edecek. Bizim askerlerimiz diplomatlığa kalkışırken diplomatlarımız da askerliğe kalkıştılar ve şu anda eyvah Suriye barışa gidiyor diye bir noktadayız. Ne yapacağız diye Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'nin iki eli yanına düştü. Çünkü Annan planının altı noktasını kabul etti Hafız Esad, Beşar Esad.
Kabul ediyorum dedi. Kabul ediyorum dedi adam.
Tabii. Ve şimdi bütün top, daha doğrusu ateş topu muhaliflerin kucağında.
Kabul ediyorum dedi adam. Evet. Aynen.
Onlar hiçbir standart tanımayan o terör kampanyalarına son vermek zorundalar. Aynı şekilde bağlayıcı olarak Esed'den ne isteniyorsa aynı şartları onlar da sağlamak zorunda. Ve göreceğiz. Bir de Sayın Başbakanımızın İran ziyareti. Hani ilk gün Ahmadinejad rahatsız, sağlık sorunları var diyorlardı.
Benim.
Ben buradan bir teşhis koyayım. Şiddetli mide bulantısı ve tiksinti olsa gerektir. <laughs> Türkiye'nin uşaklıktan sonra bir de bizzat başbakanlık makamıyla ulaklığa kalkışması. Kore'den alınan mesajın bize güvenmeyin, biz Batı'nın sadece bir piyonuyuz şeklinde İran'a kadar götürülmesi olsa olsa bir mide bulantısı uyandırmıştır orada.
Uşağıyız, uşağı.
Bundan başka hiçbir anlamı da yok. Zaten ziyaret diplomasi adına skandallarla sonuçlandı. Ortak açıklama yapılmadı, akşam yemeği
Helal olsun sana.
Hı hı.
olmadı. Bilmiyorum ama apar topar bir geri dönmeyle sonuçlanacak. Bu arada zaten Türkiye Suriyeli diplomatik ilişkilerini fiilen bitirmek gibi bir adımı da attı.
Aklını seveyim senin.
Dolayısıyla yani bölgede diplomatlarımız da askerliğe ama generalliğe de değil, birilerinin çavuşluğuna soyunduğu için Türkiye olarak askerlerin diplomatlık, diplomatların da çavuşluk yaptığı bir noktaya geldik. Ve enerjide çıkmaza saplandık.
Tabii canım.
Benzin 5 liraya koşuyor.
Koşuyor. Tabii tabii. Bu kısa bir ara vereceğiz ama o araya giderken şunu ifade edeyim.
Hamdolsun, hamdolsun.
Bu programın sürekli izleyicileri biliyorlar. Suriye meselesinde olsun, işte Arap Baharı diye uydurulan bu meselede olsun. Bu programda hep ne dedik? Şöyle bir cümlemiz oluyordu. Yarın onlar buralardan çekilip gidecekler. Türkiye burada kalacak.
O zaman ne olacak bu bir? Yine bir başka cümlemiz vardı bizim.
Suratına tükürecekler Türkiye'nin.
Yarın buranın siyasi tarihi yazıldığında Türkiye'yi nereye koyacaklar? O siyasi tarihte ne okunacak?
AKP'yi.
Bunu herkesin düşünmesi gerekiyor diye.
Koskoca Türkiye,
Değil mi? Bakın işte son dakika Suriye'nin yaptığı diplomasi atağı ki adı üstünde başka türlü olamaz. Ama Rusya yaptırdı ama kendi yaptırdı. Ne olursa olsun.
Çin de orada.
Değil mi? Ne olursa olsun.
Çin de o taraf.
Ama bu hata yaptı mı? Yaptı. Şimdi bu Annan'ın önüne, Annan planı olarak bildiğimiz önlerine konulanlar evet dedikten sonra ne yapacaksınız? Amerika ne açıklama yaptı? Bizimkinin yanındayken ne açıklama yaptı? İran'a askeri operasyon diyor. Öyle bir şey düşünülmüyor dedi. Öyle bir şey de düşünmüyoruz.
Seçimleri bekleyin.
Değil mi?
Seçimlerden sonra ben çark edeceğim dedi. Biz tabii Malatya'daki o radar üstüyle tek başımıza kalacağız bölgede. Ve ben Hazreti Ali'nin bir sözünü müsaade edersen ifade edeyim.
Estağfurullah.
Çok mükemmel bir cümle. Diyor ki, dostunla dostluk ederken gün gelip de onunla düşman olabileceğini, düşmanınla da düşmanlık ederken gün gelip onun dostluğuna muhtaç olabileceğini veya dost olabileceğini unutma.
Tabii. Biz bunu uluslararası ilişkilerde realist ekol diyoruz. Tabii. Amerikalı'nın adıyla realist ekol adı konuluyor. Oysa ki Amerikalı'dan bakın kaç yüzyıl önce söylüyor. Kaç yüzyıl önce söylüyor Hazreti Ali bunu. Onun için yani koca bir insanlık tarihi var geçmişte. Aklı olan görüyor. Aklı olan görüyor. Ama senin evet benim gözlerim sağlıklı ama akıl gözüm kapalı diyorsan yapacak hiçbir şey yok. O zaman işte bütün bu tehlikelerin hepsinin içine girersin. Girersin. Ve bunların adı da öyle risk almak falan filan hiç öyle bir şey değil. Çünkü koca bir ülke söz konusu. Bence
Haysiyet, onur
Risk
bu
meselesi.
alırken bir ödül beklenir. Yani hangi ödül bekliyorsun?
ayrıca da bu Arap Baharı, Arap Baharı falan dendi ya. Geçen gün bir yazar arkadaşım, kulakları çınlasın, Sinan Akyüz çok güzel söyledi, romancı, çok önemli bir romancıdır Sinan Akyüz. Çok güzel bir laf etti. Dedi ki ben Arap ülkelerinde bulundum. Bir Suriye üzerine bir romanı vardı o çocuğun. Arap dünyası dediğin dünya dedi hiçbir zaman baharı tanımıyor ki. Ya yazı var ya kışı var. Şimdi baharı mevsim olarak tanımayan bir yere Arap baharı gibi bir lafı siz nasıl uyduruyorsunuz? Efendim kısa bir ara.